Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu bay ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular diyelim. Kartlarımız sizlere neler söylemek ister? Şöyle bir karıştıralım. Bu arada sizler de kanalıma beğeni yapmayı ihmal etmezseniz harika olur. İyi ki varsınız diyelim arkadaşlar. Beni dinleyen kulaklarınız, beğeni yapan parmaklarınız dert görmesin. Zeval gelmesin. Şöyle bir bakalım. Rabbim cümle cemalimizi tüm kötülüklerden korusun. Ben küstüm diyorsunuz. Son bir şans isteyeceksiniz. Aman Allah'ım, o kadar güzel, o kadar güzel geliyor ki. Ya Rabbil Alemin. Hakikaten çok güzel kartlar geldi. İlahi adalet devrede. Küs olduğunuz kişiler var. Kırgın olduğunuz kişiler var. İlahi korumanız var. Yıldız gibi parlıyorsunuz. Daha ne olsun arkadaşlar. Tüm güzel kartlar ikizlerde. Şansınız resmen talihiniz patlıyor. Aha, iki tane yıldız kartı ile. O da kendisi düştü. Beklenen mesajlarınız gelecek. Yeni yollarınız var. Kardeşler ile alakalı bir takım konular gündem olabilir. Öncü karakteriniz sayesinde, bilgin ve bilge karakteriniz sayesinde böyle bir yerden bir teklif alabilirsiniz. İşte öncü lider ya da ön ayak olur musun gibi. Rol ve model alınıyorsunuz diyebilirim. Hakikaten güzellikler sizlere doğru yaklaşıyor. Aman sen öyle diyorsun ama benim hayatım ok gibi diyor olanlar olabilir. Sizler de biliyorsunuz ki arkadaşlar, İkizler burçlarında doğan milyonlarca değil milyarlarca arkadaşlarımız var. Gerek Türkiye'den, gerek yurt içinden, gerek yurt dışından. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrenin olsun diyelim. Bakın, yeniden doğuş diyor. Yeni bir hayat. Her şeye sıfırdan başlamak, değişmek. Bazılarınızın hayatında o kadar büyük değişimler meydana gelecek ki bunlara siz bile şaşırabilirsiniz. Hayatınızdaki değişimlere siz bile şaşıracaksınız. Ama böyle iyi yönlü değişimler olacak aranızdan bazılarınızın. Ya ne iyisi, şu an her şey ok gibi, çok kötü diyor olabilirsiniz ama bilemeyiz, bazen hayatının altı üstünden daha iyi olabilir. Yani güzellikleri bir şekilde Allah-u Teala size nasip edecek.
Ne kadar sıkıntı çekmiş olursanız olun, ne kadar böyle bir takım konularda üzüntü içerisinde olursanız olun, bir şekilde yeniden dünyaya gelmiş gibi olacaksınız. Olgun birinden alınacak dersler, yardım, yeniden ayağa kalkmak, yeniden kalkacak. İş ya da aşk hayatında yeniden canlanma diyor. Bakın, yeniden canlanacak, yeniden canlanması, yeniden ayağa kalkmak. Şu an ne kadar kendinizi bir çıkmazda hissediyor olsanız da bu çıkmazdan çok yakında kurtulacaksınız. Ciddi anlamda değişimler meydana gelecek. Hakikaten şöyle bir kenara geçip şaşkınlık içerisinde izleyeceksiniz. Böyle birisinden güzel bir destek, güzel bir yardım, psikolojik olabilir, manevi olabilir. Bilemiyorum ama bir konuda sizi aydınlatacak olan kişi görünüyor. Ah anam ah diyorsunuz. Kısır döngünün içerisindeyim. Sen bana yenilikten bahsediyorsun. Sen ondan şundan bundan bahsediyorsun. Ben ruhsal uyku durumu içindeyim. Ben elden gitmişim. Sen bana nelerden bahsediyorsun diyor olabilirsiniz. Ama bu kısır döngüden çıkacaksınız. Bu kartlarımız boşa konuşmuyor. Bizler de boşa konuşmuyoruz. Eğer ki bir şey söylüyorsak vardır bir bildiğimiz. Yani konuşana değil, her zaman konuşturana bakacaksınız. Şu an bir girdabın içerisindesiniz. Evet, bir çıkmazın içerisindesiniz. Ama bu çıkmazdan öyle bir kurtulacak, öyle bir kurtulacaksınız ki sizler bile şöyle bir bakacaksınız. Ben bu işin üstesinden nasıl geldim? Öyle böyle çıkmazda değilken. Hayat size mucizelerini sunacak. Hakikaten hayat size mucizelerini sunacak. Bu palavra değil. Evet. Bir takım konularda sizle küs kalmaya dayanamayan birisi olabilir. Resmen sizle küs kalmaya dayanamıyor gibi. Bir barış, bir zeytin dalı uzatacak etrafınızdan birisi bir zeytin dalı uzatacak. Küsülüğe fazla dayanamıyor. Arkanızı döndüğünüz bir yakınınız da olabilir. Böyle gönlünüzü kıran ama gönlünüzü almasını bekliyorsunuz. Bu bir arkadaş, bir dost olabilir. Gelsin diyorsunuz, yaklaşsın yamacıma, bir gönlümü alsın diyorsunuz. Böyle beklenti içerisindesiniz. Ya egolu mu, fazla mı gurur yapıyor bilmiyorum ama bir şekilde gelecek ama gönlünüzü de alacak, kalbinizi de alacak. Evet, bakın burada da çıktı, burada da. Hayatınız güzel anlamda değişecek. Yıldızınız parlayacak. Yıldız gibi parlayacağınız bir sürece giriyor aranızdan bazılarınız.
Yaptığınız işler, uğraştığınız konular kıymet, değer kazanacak. Sizlerin de değeri ve kıymeti anlaşılacak. Kıymetinizi bilmeyen, sonradan anlaşılacak değeri ne yapayım ben diyor olabilirsiniz. Ama kıymetinizi bilmeyenler artık yavaş yavaş anlamaya başlayacak. Özellikle salı günü içerisinde bir yerden beklediğiniz mesaj var bakın. Kariyer, iş, sosyal çevre, aile, akraba, her neyle alakalı olursa olsun. Size doğru gelen mesaj var. Beklediğiniz o mesaj yola çıkmış, gelecek. Beklentileriniz karşılanacak sevgili ikizler. Hayatınıza evet kara bulutlar böyle sağanak sağanak gelmiş olabilir. Sıkıntılar. Şu an bir buhran içerisinde olabilirsiniz ama bunların hepsi böyle bertaraf olacak. Sıkıntılarınız üzerinizden gidecek. Kalıcı değil. Hiçbir şey kalıcı değil. Bakın güneş doğacak. Resmen hayatınıza güneş doğacak aranızdan bazılarınızın. Dileğinize doğru yürümüyorsunuz, koşuyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok hem yıldızınız yükseliyor, hem ilahi adalet, hem böyle iki tane yıldız kartı ve güneş kartıyla hakikaten beklediğiniz mesajlar da gelecek. Yıldız gibi parlayacaksınız. Kıymetiniz, değeriniz anlaşılacak. O da yetmiyormuş gibi dileğinize doğru da koşuyorsunuz. İstek ve arzularınız yerine gelecek. Ya şu ana kadar evet belki de sıkıntı içerisindeyim, hiçbir isteğim, arzum yerine gelmedi falan filan düşünüyor olabilirsiniz ama bu gelmeyecek anlamına gelmiyor. Bu devran böyle sürüp gidecek anlamına da gelmiyor. Demek ki bu devran böyle sürüp gitmeyecek. Yerini güzelliklere bırakacak. Rabbim size güzellikleri bahşedecek. Çarşamba günü size bir ortaklık, bir iş, bir plan, bir proje ile gelecek olan birisi olabilir. Bir ortaklık, ticari anlaşma gibi konularınız gündem olacak. Seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Bakın ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geliyor değil mi? Değnek ikilisi. Yeni proje, anlaşma, ticari ortaklık, seçim. Birden fazla işle uğraşıyor olabilirsiniz. Artık seçim yapmak zorunda kaldığınızı sizler de biliyorsunuz. Bu gemi her yöne gitmiyor. Bir yöne gitmesi lazım. Yani başarıya giden yolu bir şekilde bulacaksınız. Bir kararsızlığınız var ise bu kararsızlığınız son bulacak. Yeni yeni yollar karşınıza çıkabilir ama ve lakin sizler en uygun, en mantıklısını seçeceksiniz. Sizi başarıya götüren yolu bulacaksınız.
Evet, Perşembe günü korunacaksınız. Abidik gubidik insanlardan, belalardan, musibetlerden korunacaksınız. Size böyle yolunuza ışık tutacak, size ışık olan bir kişiyle de tanışmanız olabilir. Maneviyatı güçlü kimselerle, ilim irfan sahibi kişilerle oturup kalkabilir, onlardan fikir alışverişi, bir dayanışma içerisinde olabilirsiniz. Sizlerden yaşça büyük kimseden de size bir destek gelecek. Yani bu kişiden size bir fayda, bir destek gelecek gibi görünüyor. Kardeşler ile alakalı bir takım sorunlarınız ve problemleriniz var ise bunlar ortadan kalkacak ya da kardeş gibi gördüğünüz kişiler ile anlaşmazlıklar bitiyor, yerini kardeşlik alacak. Bakın gene ne kadar güzel bir yıldız kartı değil mi? Cuma günü özellikle yıldızınız ciddi anlamda parlayacak. Değeriniz anlaşılıyor, kıymetiniz anlaşılıyor. Şimdiye kadar size değer vermeyen, kadir kıymet bilmeyen kişiler bile sizin ne kadar değerli bir cevher, ne kadar değerli bir hazine olduğunuzu anlayacaklar. Etrafınızda sizden böyle nasıl diyeyim etkilenenler olabilir. Sen benim yıldızımsın diyenler. Parıl parıl parlayacak, ışığınızı herkese saçacaksınız bu dönem, bu hafta. Enerjiniz belki de diğerlerine göre birazcık daha üstün olacak. Tekrardan bir toparlama olacak. Enerjinizi böyle toparlayacağınız durumlar meydana gelecek. Evet, bir takım tehlikelerin farkındasınız. Bir takım tehlikelerin, olağan dışı durumların farkındasınız. Ama bunları atlatacak kapasiteye sahipsiniz. İradenizden bahsetmeye, söz etmeye gerek bile yok. Ben ne badireler atlattım ki diyorsunuz. Sormayın gitsin. Ah, ah, bakın ne diyor. Bu nasıl aşk böyle, benim gözüm sende diyor. Kupası. Benim gözüm sende diyor. Adım adım peşindeyim. Hala seni unutmadım diyen birisi olabilir. Cumartesi günü yeni bir tanışma, yeni bir aşk hikayesi başlayabileceği gibi hali hazırda sizden hoşlanan birisi ile tekrardan bir araya gelebilirsiniz. Yani sen benim hedefimsin diyor olabilir. Gözü üzerinde sevgili İkizler Burcu. Ben seni bir kere taktım kafaya diyor. Bir kere göz merceğimin alanına girdin. Artık peşindeyim diyen bir karşı cinsiniz var.
Kalbim senindir, ne yaparsan yap diyor. Kalbini resmen avucunun içine almış size doğru uzatacak bu kişi. Aşk hayatınızda olumlamalar meydana gelecek. İş hayatınız ile alakalı da etrafınız tarafından rol model alınan bir yapıya, bir karaktere sahip olabilirsiniz. İş hayatınızda olabilir, sosyal hayatınızda olabilir. Birileri tarafından örnek alınıyorsunuz diyebilirim. İlahi zamanlama, ilahi adalet. İlahi adalete güvenin diyor. Pazar günü öyle bir konu, öyle bir durum olacak ki ilahi adalete güvenin. Sizler de birine haksızlık yaptıysanız, size de bir haksızlık yapıldıysa bakın bir adalet tecelli edecek diyebilirim. Bilgin ve bilge karakteriniz sayesinde kazanamayacağınız konu, olay, problem yok gibi. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi muhterem, mübarek sizin için resmen ben senin için dünyaya geldim diyor. Ben senin için biçilmiş bir kaftanım diyen aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bulunmakta. Lakin şu an benim parasal anlamda sıkıntılarım var. Şu an işte alım satım ile alakalı konularım var. Borç ile ilgili bir takım konular gündemimde. Bunun üzerine de seni kıskanıyorum diyor. Kıskançlık problemleri de var. Eğer aranızda yol mesafe var ise bu kişi sizin yamacınıza doğru gelecek diyebilirim. Sana aşığım diyor. Ne desin? Bakın. Ben sana aşığım diyen, ben seni seviyorum diyor. Sen benim diğer yarımsın diyen aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bulunmakta. Ufak tefek kıskançlık problemlerini, kıskançlık sorunlarını aşacaksınız. Aranızda parayla alakalı bir takım sorun da olabilir. Parasal anlamda bir anlaşmazlık olabileceği gibi bu kişinin kendisiyle alakalı, çevresiyle ilgili de maddi anlamda borçları söz konusu olabilir. Birazcık bir buhran içerisinde de gibi. Bir para sıkıntısı var gibi. İnşallah bunları aşacak. Size doğru eğer ki iletişiminiz yok ise iletişiminiz olacak. Gerçekten bu kişinin size sevgisi de aşkısı da çok büyük. Aşkı da çok büyük. İş hayatınız ile alakalı zaten yeni ortaklıklar, yeni tanışmalar, arkadaşlıklar gündem olabilir. Dileğiniz uçak hızıyla gerçekleşecek. Tez vakte muradınıza eriyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Hakikaten o kadar güzel kartlar geldi ki bunları anlat anlat bitmez. Sabaha kadar, akşama kadar otur anlat artık. Yani öyle diyeyim ben size. Hepiniz iyi ki varsınız. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Zil sesini de tüm yaparsanız diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Ufak bir yorum ve beğeni yapmayı ihmal etmezseniz süper olur. Bay bay.